Malatya Büyükşehir Kent Konseyi olarak iki bin on sekiz yılındaki yapacağımız, yapmayı planladığımız etkinliklerimizi ve özellikle de iki bin on sekiz yılındaki ana projemiz olan Kendine ve Kentine Saygılı Ol etkinliğimizle alakalı olarak sizleri bilgilendirmek. Kent konseylerinin temel varlık sebebi aslında bu. Kentle alakalı çalışmalar yapmak, kent bilincini geliştirmek. Biz de inşallah elimizden geldiği kadarıyla kentimizde, kentimize dair söyleyecek sözü olan bütün kurum ve kuruluşları, S T K'ları hepsini kapsayacak ve bu anlamda bu kentimizde yaşayan hem kentin gelişimi maddi anlamda, ekonomik anlamda gelişimi hem de sosyal anlamda gelişimi noktasında söz söylemek isteyen herkesin sözünü söylediği ve bunların derlenip düzenlenip gerekli kurumlara, kuruluşlara iletilmiş olduğu bir yönetim anlayışıyla inşallah bu çalışma, çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Öne çıkarmaya çalıştığımız bir takım konular var. İşte çevreyle alakalı konular, engellilere yönelik, ee, özellikle engelli vatandaşlarımıza karşı duyarlılığı arttırıcı konular, ee, çevre bilinciyle, temizliğiyle alakalı olan konular ve bunlarla alakalı spot sloganlar geliştirdik ve bunu e, billboardlarda duyurduk.
E, bu etkinlik hepimizin etkinliği. Kent adına yapmış olduğumuz bir çalışma. Yani o yüzden hepimizi ilgilendiren, hepimizin katkı sağlaması gereken bir çalışma. Ben desteklerinizden, katkılarınızdan dolayı şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim.
E, yapılan çalışma güzel, mantıklı, isabetli. E, çünkü yani olaya biraz şöyle bakmak lazım. Mesela hani davranışları doğru yöne iletmek adına, farkındalık oluşturmak adına bazı kurallar var, bazı şeyler var. Kabahatler kanununa giriyor zaten. İşte yollara tükürmek olsun. E, kaldırıma park etmenin mesela cezaları var. Ben bu tür şeylerin biraz daha sıkı tutulması, uygulanması gerektiği kanaatindeyim.
Kentimize ve kendimize saygı adına basın olarak buna e, arkasında olalım, yardımcı olalım. Basın olarak burada bunu yarın belki duyuracağız e, halkımıza, e, görsel olarak yazısı ve internet medyasında, radyolarda e, duyurmamız da gerekir.
Bu çalışma iyi bir çalışma. Bunların bu şekilde uygulanması önemli bir uygulama. Bu uygulamayı hepimiz hep beraber e, katkı sunarak devam ettirelim diyorum.